AREN TV'den hepinize merhabalar. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşebiliriz sözlerine yanıt verdi. Beşar Esad ayrıca Demokratik Suriye güçleriyle ilgili yaptığı açıklama dikkat çekici. Detaylara geçmeden önce klasik hatırlatmamızı yapalım. Bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde Esad ile görüşebiliriz, siyasete küslük ve dargınlık olmaz sözleri üzerine Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad söz değil icraat bekliyoruz dedi. İran yarı resmi Mehr Ajansı'nın haberine göre Beşar Esad geçtiğimiz hafta Şam'daki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda bir grup Suriyeli gazeteci ve araştırmacı ile bir araya geldi. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Esad ağırlıklı olarak Şam'ın geçmişte ve günümüzde ülkeleriyle olan ilişkileri hakkında değerlendirmelerde bulundu. İran ülkesini yüzüstü bırakmadığını ve hala aktif destek olduğunu anlatan Esad, Rusya'nın da kendilerine çok yardım sağladığını söyledi. Esad ancak Ukrayna'daki askeri operasyonu ve üzerlerindeki ekonomik ve askeri baskılardan sonra bugün gerçekler farklı yorumunu yaptı. Lübnan'da Hizbullah'ı stratejik müttefik olarak gördüklerini ve desteklemeye devam edeceklerini ifade eden Esad, buradaki istikrarın Suriye için çok önemli olduğunu vurguladı. Beşar Esad, Irak'la ilişkileri dostluk ilişkisi diye nitelendirerek biz onlarla ilişkilerimizde bireylerin pozisyonlarına değil kamu politikalarına güveniyoruz dedi. Esad, Suriye konusunda Mısır'dan farklı bir tutum beklediklerini belirterek diğer Arap ülkelerinin geçmişte Şam'a karşı tavırlarını eleştirdi. Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad bize karşı tavrını değiştirmesi şartıyla herhangi bir ülkeyle ilişkilerimizi savaştan önce olduğu gibi normale döndürme konusunda hiçbir sorunumuz yok ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına ilişkin ise Beşar Esad şu değerlendirmeleri yaptı. Esad, Türk yetkilileriyle yapılan görüşmelerin bilgi paylaşımı ile sınırlı olduğunu söyleyip bu görüşmelerin ilişkilerin düzeyini artırmaya yardımcı olacağını da ifade etti. Türkiye'nin Suriye'nin taleplerini karşılamaya hazır olduğunu söyleyen Esad, Şam'ın Ankara'nın pratik adımlar atmasını ve sözlerin eylemlerle bütünleşmesini umduklarını kayıtlara geçirdi. Türkiye, Şam'ın taleplerini karşılamaya istekli olduğunu gösterdi diyen Esad, ancak Türkiye'den söz değil icraat beklediklerini de sözlerine ekledi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın pozitif yaklaşımlarına atıfta bulunan Beşar Esad, gazetecilerin ve araştırmacıların bir ülkenin politikalarındaki değişimi insanların değişen tavrına göre ölçmesinin yanlış olduğunu söyledi.
Yine de Türkiye ile yaklaşımlarında bazı Arap ülkelerinden daha samimi olabileceklerini ifade eden Esad, Türkiye'nin tutumu ciddi mi yoksa sadece siyasi bir manevra mı olduğuna karar vermenin mümkün olmadığını da belirtti. Beşar Esad, Demokratik Suriye Güçleri ve ABD ile ilgili değerlendirmeleri ise şu şekilde. Esad, Rojava Özerk Yönetimini kastederek günlük sorunlar, bazı hizmet ve yaşam alanlarında yaşanan aksaklıklar konusunda Kürt güçleriyle temasları olduğunu ve bu sorunların para ile çözüldüğünü söyledi. Omurgasını Halk Savunma Birliklerinin YPG'nin oluşturduğu Demokratik Suriye Güçleri ile ilişkilerini aşiretçilik ilişkisi gibi yorumlayan Esad, Kürt güçleriyle diyalog sürüyor ama gelişme yok yorumunu yaptı. Beşar Esad, Amerikalılarla ilişkilerimiz yok ve onlara işgal ettikleri topraklardan çıkmak adına artan halk direnişine güveniyoruz dedi. Esad ayrıca konuşmasının büyük bir bölümünde Suriye'de yaşanan iç meselelerin savaşın toplum ve ekonomi üzerindeki etkilerine değindi. Evet değerli dostlar, bugünlük de haberimizin sonuna geldik. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.